Takvimler 6 Ocak Cumartesi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ı kabul etti. Görüşmede İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları, İsveç'in NATO'ya katılım sürecinin yanı sıra ikili ve bölgesel konular ele alındı. Son 2 aydaki ikinci Türkiye ziyaretini gerçekleştiren Blinken, Erdoğan'ın kabulü öncesi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la da görüştü.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Dışişleri Bakanı Blinken'ı İstanbul'da Vahdettin Köşkü'nde kabul etti. Görüşmeye Hakan Fidan, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın ve Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç da katıldı. Öncelikli konu İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarıydı. Görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin Gazze konusundaki tutumuna yönelik eleştirilerde bulunduğu öğrenildi. Diğer önemli başlıksa İsveç'in NATO'ya katılım süreciydi. 1,5 saat süren görüşmede F-16'ların satışı konusundaki gelişmeler de ele alındı. Blinken, Erdoğan'ın kabulü öncesinde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la da görüştü. Vahdettin Köşkü'ndeki toplantı yaklaşık 2 saat sürdü. Blinken, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının başladığı 7 Ekim'den bu yana dördüncü kez bölge turuna çıktı. Bu kapsamda ilk olarak İstanbul'a gelen Blinken buradan Yunanistan'a geçecek. Ardından Ürdün, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, İsrail, Filistin ve Mısır'da temaslarda bulunacak.
İsrail Gazze'ye ölüm yağdırıyor, insanlık suçu işliyor. İsrail ordusu Gazze şeridinde bir günde 128 Filistinliyi öldürdü sayın seyirciler. 7 Ekim'den bu yana İsrail'in katlettiği Filistinli sayısı 22.722'ye yükseldi. İsrail'in Şifa Hastanesi'ne düzenlediği saldırıda yaralanan gazeteci Ekrem El-Şafi de hayatını kaybetti.
İsrail Gazze'de katliam yapıyor. Uluslararası hukuku hiçe sayarak sivillere hedef alıyor, savaş suçu işliyor. İsrail savaş uçakları Gazze'nin birçok bölgesini vurdu. Bu saldırılarda bir günde 122 Filistinli öldürüldü, 256 kişi yaralandı. Gazze'ye karadan saldıran İsrail ordusu keskin nişancıları terör estiriyor. Keskin nişancıların hedefi olan bir kadını çevredekilerin kabloyla çekerek kurtarmaya çalışması kameraya yansıdı. Hastaneye kaldırılan Filistinli kadın hayatını kaybetti. İsrail ordusunun Şifa Hastanesi'ne saldırısında yaralanan Filistinli gazeteci Ekrem El-Şafi hayatını kaybetti. 7 Ekim'den bu yana Gazze'de öldürülen gazeteci sayısı 107'ye yükseldi. İsrail hiçbir kutsala saygı duymuyor. Katlettiği Filistinlilerin cenazelerine dahi zulmediyor. İsrail ordusu Gazze'nin güneyindeki El Tuffah'taki mezarlığı yerle bir etti. Cenazeleri iş makineleriyle toprak üstüne çıkardı. İsrail'in Gazze'ye uyguladığı abluka insanları temel ihtiyaçlarından mahrum bırakıyor. Gıda ve içme suyu sıkıntısı yaşanıyor.
فلاتر اللي بتنظف
Tuzlu suyu arıtmak için sistemimiz mevcut. Ancak İsrail arıtmada kullanılan malzemelerin girişine izin vermiyor. Uluslararası topluma ve Birleşmiş Milletler'e sesleniyoruz. Bunların girişine izin verilmesi lazım.
جاي من طرف إسرائيل.
İsrail, Lübnan sınırında da durum gergin. Hizbullah, İsrail'in Hamas yöneticisi Salih El Aruri'ye Beyrut'ta düzenlediği suikasta ilk karşılığın verildiğini duyurdu. İsrail'e ait gözetleme noktasının roketlerle vurulduğu belirtildi.
Filistin'de İsrail saldırılarının hedefindeki bir diğer şehirde Han Yunus. Kaçacak başka yeri olmadığı için evlerine sığınan Avat ailesi İsrail bombardımanına gece uykuda yakalandı. O aileden geriye ise bir tek 11 yaşındaki Mahmut kaldı.
Burası Han Yunus'ta bir hastane morgunun önü. İsrail katliamı bir aileyi daha yok etti. Cenazelerini almaya gelenlerin feryadı yürekleri dağladı. 11 yaşındaki Filistinli Mahmut Avad, İsrail saldırısında tüm ailesini kaybetti.
في مخيم الشاطئ ونزلوا لنا شيء انه غزة ساحة حرب، واحنا من الليل عند دار خالك عيسى، واحنا عند دار خالك عيسى قصف الدار عندهم. أبوي رامي عوض واخوي الصغير.
Mahmud'un amcası Muhammed Avad, çadır bulamayan ağabeyinin evde kalmak zorunda kaldığını ve ailesiyle bombardımanın hedefi olduklarını söyledi.
خيمتين صغار للشهداء دول، والله كان في مجال معاهم انهم ينجوا، لكن انقصفوا وهم نايمين في البيوت. زي ما انت شايف. أخوي الوحيد له 5 أيام بلف الأرض ومن الشرق للغرب عشان خيمة، فيش خيمة، بده يروح على غرب رفح. هاي نصيبه زي ما أنتم سامعين.
Türkiye'de İsrail İstihbarat Servisi Mossad adına casusluk yaptığı iddiasıyla gözaltına alınan 34 şüpheliden 15'i tutuklandı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç 8 şüphelinin de sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi'ne teslim edilmesine karar verildiğini açıkladı.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın casusluk soruşturması sürüyor. Mossad adına casusluk yaptığı iddiasıyla gözaltına alınan 34 şüpheli, emniyetteki sorgulamalarının tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, sosyal medya hesabından sürece ilişkin açıklamalarda bulundu.
Mahkemeye sevk edilen 26 şüpheliden 15'inin tutuklandığı açıklandı. 11'inin ise adli kontrolle serbest bırakıldığını belirtti. Bakan Tunç açıklamasında 8 şüphelinin ise sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi'ne teslim edilmelerine karar verildi ifadesine yer verdi. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet'in yaptığı çalışmalarda Mossad'ın Türkiye'de çeşitli casusluk faaliyetleri yürüttüğüne dair bilgiler elde edilmişti. Bu kapsamda 2 Ocak'ta İstanbul merkezli 8 ilde eş zamanlı operasyon düzenlenmişti.